Merhaba.
Ölene kadar bizimlesin.
Sağ ol.
Değil mi? Bırakmayacaksın Mersin'i.
Allah sağlık versin. Allah sağ ol.
Değil mi?
Merhabalar.
Bizi bırakmayacaksın de oğlum.
Merhabalar. Oy. <laughs> Selamünaleyküm.
Vallahi geçen seçim vermedim. Yalan yok. Ama bu seçim 10 oyun var size vereceğim.
Allah razı olsun.
Namusuma vereceğim, şerefime vereceğim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Alt belediyede de Toroslar'da da.
Şimdi orayı da orası kesin zaten.
Tamam.
Anam babam sülalem mezardan kalsa sizden başkasına vermem.
Vay sağ ol, sağ ol babam.
Sizi görmek istiyordum.
Öyle mi?
Rüyamda bile hissediyordum.
Ciddi misin?
Size teşekkür etmek için buradayım.
Sağ olun.
Annem yatalak.
Evet, geçmiş olsun.
Kendisi hem sağlık, hem banyo, hem fizyoterapist. Size çok teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim.
Sırf onun için geldim.
Görevimiz, biz de desteğinizi bekliyoruz.
Sağ olun.
Abdurrahman Bey Toroslar adayımız.
İnşallah.
İnşallah hem Toroslar'da hem Büyükşehir'de desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Hadi aşağı doğru.
Allah'ınıza kurban. Alkış.
Başkanım seninle gurur duyuyoruz.
Sağ ol. Gelin.
Her zaman her yerde.
Gelin. Hadi.
Şu fotoğrafın aynısını istiyorum. Geçen seçimde size başkan, başkan dedim, başkan oldunuz.
Ha, <laughs> öyle mi? Ay sağ ol. Şimdi Abdurrahman'a da başkan dedi, o da olsun. Toroslara. <laughs> Gel sağ ol.
Başkanım, hak hukuk deyip de hak yiyenler önce Allah'a kurban olsun, sonra size kurban olsun.
Efendim. Sağ ol babam, sağ ol. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Desteğinizi bekliyoruz.
Ya bu adam gibi bir adam sevilmezse başka kim sevilecek?
Sağ ol. Sağ ol. Hacı.
Yelekler için çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Hayırlı olsun. Hayırlı.
Allah razı olsun.
Abla merhaba. İyi misin?
İyiyim, kurban olayım sana.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah kazanacağız.
Merhaba abla. Bak Toroslar adayımız hem altta hem üst belediyede rica ediyoruz desteğini.
İnşallah.
Hadi.
Sizi gördüm mü yüzümüz gülüyor yemin ederim.
Ay sağ olun, sağ olun. Benim de öyle.
Sizi gördüğüm isminiz geçti mi yüzümüz gülüyor.
Sağ ol, sağ ol.
Verdiğiniz hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Yine beraberiz.
Hep beraber.
Allah'ın izniyle.
Anca beraber, kanca beraber. Toroslar Belediye Başkan adayımız Abdurrahman Bey.
Memnun olduk inşallah.
Anca beraber, kanca beraber.
Hep beraber.
Hadi geç. Geç.